Evet sevgili dostlar, GoW'un PC sürümünün 11. bölümüyle karşınızdayım. 10. bölümde şöyle bir şey yaşamıştık, hatırlıyorsunuzdur. Burası neden %100 olmadı? Sağ tarafta %87 gördüğünüz gibi. Bunun sebebi normalde ana hikayede bir kısmına gelmemiz lazımmış. Burayla alakalı bir bağlantı varmış. O yüzden bu şekilde gözüküyormuş. O da şu. O da şu olay. Bunu araştırdım, kafaya taktım çünkü. Ne olabilir, ne olabilir vesaire vesaire diye. Onun sebebi onunla alakalıymış.
Oo, çok kritik.
Şimdi senaryomuza devam edelim. Burayla işimiz bitti yani kısacası. Burayla işimizi bitirdik. Burada kol tuşlara bakıp çıktığına bakmayın. PlayStation koluyla oynuyorum oyunu bilgisayarda. Şimdi direkt main göreve mi gitsek, keşfetmeye devam mı etsek? Şu adayı da keşfedelim diyorum. Burada bir ada var ya. O adaya da girişelim, keşfedelim diyorum ben. Geriye bir gidebiliyorsak eğer. İyi yayınlar, Edward hoş geldin, selamlar. O odaya gidemiyoruz ama galiba. Kapıları kapalı reisin. Let's go. Özledik Gobi ya.
Massive. There must be a way to open this gate.
O alt yazının etrafındaki siyahlığı kapatayım mı?
Somehow.
Rahatsız ediyor mu sizi? Ha, burası var bir de. Buraya çıkamıyoruz ama değil mi?
Hey, that looks like a water wheel. Or I guess, an underwater wheel. Did you just laugh at that?
No.
Kapat bence.
You sure?
Rahat okumanız için yaptım.
Yes, I do not laugh.
Don't I know it?
Aa, çıkabiliyorum buraya galiba. Aa, çıkabiliyoruz oraya. Daha önce çıkmadım ben buraya.
Boy.
Yes, sir. Another map. Great.
Aa, hazine haritası. Ha, burayı biliyorum ben. Boy, burayı biliyorum ben. Tamam, burada bir tane daha portalımız var. Deneyim dedim. Denemesi bedava. Burada... Bu ne?
Sen ne yaptın? Ne alaka? Kapıyı kapatıp açınca ne değişiyor? Niye kapıyı kapatıp açabiliyorum ki? Mantığı ne acaba? Acaba? Bağlantılı mı? Evet anladım, tamam, okey. Tamam, tahmin ettiğim şey büyük ihtimalle. Buradan ilk geldi yine tipini.
Can't yet!
Lan dur, sakin. Bende bu arada fatality atma fantezisi çıktı. Fatality atmadan duramıyorum abi. Oy. Oy. İçim rahatladı mesela bak. Ölmeye razıyım yani. Ne oluyor? Sana bu ne lan? Nerede o? Gel buraya gel. Pezevenk gel buraya. Oy. Keyfe bak. Belki derece. Çok iyi gelir biliyor musun?
I'm out of breath.
Şunu alalım. Bir tane daha mı var? Şunu da alalım. Bir yerde Odin'in kuşu sesini duyuyorum. Ben mi yanlış duyuyorum acaba? Ha tamam, çaktım köfteyi. Bak yine duydum Odin'in kuşunun sesini. Odin'in kuşu ötüyor bir yerde. Odin çarpacak şimdi bize. Hop abdest time. Ha gördüm.
Come and face me, God of Thunder!
Kim lan o? Odin'in kuşu GG. Bu ne? Bu niye kırmızı?
Your challenges mean nothing to the gods, Spirit. They do not listen.
Do not mock my pursuit of vengeance. Though my family devoted their lives to worshipping Thor, I've devoted mine to his downfall. And I will start with that statue looming over my father's grave.
Bu adamın sesi de iyiymiş bu arada ha.
Unlikely. You are dead.
He.
Is there something we can do?
For a reward, of course.
If you bring down the statue, you have my blessing to loot my father's grave. He rests on an island to the east.
Okey. Tamam, yeni görev verdi.
Why do you hate Thor so much?
After my father passed, my mother built the statue to watch over his grave.
He, kapıyı açıyorum.
Imagine our surprise when the god of thunder himself came to offer condolences. At first we were thrilled, but he quickly took advantage of our hospitality. My mother begged him to leave, and Thor, in his drunken rage, killed her.
Aga be. Çok yoldan gitmiş.
I was left with nothing but grief. Eventually, I lost that as well, and found only rage in its place.
Çok güzelmiş bu.
I'm so sorry.
Come, boy. We have a statue to destroy.
Yıkılacak bir heykelimiz var. İleride buraya gireceğiz demek ki. Bunları kırıp. Bunları şu an etkileşemiyoruz. Bunlar olmuyor. Demek ki buradaki suyu biz bir tık aşağı indireceğiz. Evet, paramparça edeceğiz. Bu da kapıyı mı açıyor bize?
My father's grave lies on an island to the east. Do not mistake my mother's statue of Thor with that monstrous eyesore to the south.
Oh yeah, that's the answer.
Gel bakayım. Ha, ben dur yanlış yaptım. Bu kapıyı kapatacağız. Köprü sayesinde oradaki loot'a ulaşacağız. Niye kapatamıyorum lan? Tamam, buradan devam. Burada Alkım abi belki vaktinin geçmesine yardımcı olur. Yeni bir kanal açtık abi. Serileri falan kaçırırsam buradan takip edebiliriz. Burası neresi lan? Ha, burası 3 kat. Yine ekran gitti. Bunu açamıyoruz.
Ooh, good find.
Bunu alalım. Can alırım. Güzel. O ikili üçlü loot severiz. Eyvallah, teşekkür ederim Hakan abi. Burada ne çıkacak? Dün mü? Dün. Daha hızlı toparlamak darbe yedikten sonra etkinleşir. Bizdeki neymiş? Şansı kaybettiriyor. Savunma artı şans benim için daha iyi. Aleykümselam, hoş geldin. Burada işimiz bitti. Let's go. Abi ekran yine gitti ya. Çıldırtacak beni bu ekran gidip gelmesi.
I cannot rest while my mother's murderer stands above my father's grave.
Evet, iyi ettim abi. Bir de özel YouTube kalitesiyle kayıt alıyorum bir de ben. Twitch'ten atılan yayınlar değil onlar. Twitch'te oynadığım zaman ekstra kayıt alıyorum. Evet, burada oyun videoları. Aynen öyle yapacağız abi.
That spirit.
The one whose mom was killed by Thor? What about him?
Let his story be a reminder. The lives of men mean nothing to the gods.
Şu anda da kayıttayım mesela.
I know, Father.
You know. But do you listen?
Yes.
Good.
Evet, televizyondayız abi. Kamera gülümse. Kesinlikle PlayStation 5'ten grafikleri daha iyi bu arada. Bu kadar keskin değil de PlayStation 5'te oyun.
We can beach over here.
Yeni mekan. Oku bakayım.
Here. Boy.
Aa, yine bu tip burada.
Veithurgard. Southern outposts of the Dwarven King. Dwarven King? Have you ever heard of a Dwarven King?
No.
Çok pahalıya çıktı. Yok abi, PC özel upgrade var ama yanlış düşünüyorsun. Hakim abi. PC özel remake oldu. Ege hoş geldin.
Hey, Brock. You ever hear of a Dwarf King?
I suppose you're talking about Motsognir? Some bitch ruled over the humans once lived in this area. Built himself a castle just north of here.
A dwarven castle? What's it like?
You got yourself a pair of eyes and legs, ain't you?
Aha. Lol.
Might want to stock up before you head that way, though. Old Motsognir's known for collecting all manner of killerin' creatures. Not sure who's looking after 'em now.
Okey.
What'll it be?
Aa, yeni bir upgrade var mı şey? Bizimkilerden kötü bunların sattıkları ya. İmal etmek yapmak zaten. Yok, bizimkiler daha iyi. Sadece geliştirelim. Tılsım. Hangi tılsım? Bunu takılı mı ki şu an? Gerek var mı ki? Kuvvet artı şans kaybediyoruz. Şansı bize kattığı ne? L3. Avantajın etkileşme olasılığı arttırır. XP ve kerkuruş kazanımı arttırır. Bence mantıklı değil ya. XP her şekilde veriyor. Şu daha mantıklı gibi 8'e 4. Kuvvet artısı olma değil mi?
That's it?
Çok iyi ya. Kral karakter bu arada gerçekten. Gerçekten kral karakter. Ha. Evet, daha fazla... Korktum lan, oyunda onu zannettim. Ay, oyunda onu zannettim. Ekran gitti. Kratos kendine olan güveni arttı. Artık çatışmalarda bir açık gördüğünde düşmanın doğrudan saldırarak Kratos'a destek veriyor. Güzel. Diyorum ya, görüntü daha iyiydi ya.
Take that, Draugr!
O taraftan geçeceğiz. Bayağı iyi saklamışsınız kanka. Ne kadar uğraştınız bunu saklama. Ürün mü çıktı gene? Ne çıktı? Çelik çıktı. Upgrade çeliği.
Ya burada niye böyle bir fanteziye girdiniz peki? İlginç. Modlar gelir evet, üstsüz müstsüz falan. Devam.
What happened to these?
Ki yeni motor gelse yayınlar daha daha da keskin olacak.
Okay. Well, scorch marks. They're all grouped together, so maybe they were hiding from some kind of fire breather. But they died anyways.
Burada aksiyonumuz var.
Focus up!
Öyle giderim mi lan? Pezevenk. Öldü zaten. Gel bakayım kurt. Kurt kıtlatma time.
At the ready!
Kaçırdım. Yani artık vur artık.
Wouldn't want to be that guy.
Bir combo daha var. 1, 2, 3, X. Aynı anda. Farklı farklı kombolarımız var. Bu ne?
What does it say?
Yes, sir. Veiðardáður. It means hunting death.
Ne bu? Avlan ölüm manasına geliyor.
Great.
Yeni bir öykü. Biri av sırasında öldü mü demek yoksa gerçekten ölümü mü avlıyorlardı? Oy. Beyin fırtınası. Yes, PlayStation 5 biraz daha sürer abi.
Look here.
Sir.
2022'nin sonunu bulur. Ben aldım işte, iyi ki almışım.
Curse the Dwarf King.
Paradox evet.
Bane of mankind. Sounds like he wasn't a very good king.
Çünkü Şubat'ta PlayStation 5'e exclusive oyun çıkıyor. Donate Bar'da bak açık.
I wonder why they hated him so much.
They are dead now. Does it matter?
No, I'm just curious.
Horizon Forbidden West çıkıyor ya.
Curiosity is dangerous, boy. Stay focused.
Merak eder evlat. Boy. Çekti ya bir de boy.
Wow.
Kardeşim biz de böyle. Şey falan ne diyecektim şimdi unuttum. Kayığı mı düşüreceğiz? Kayık yok. Odin'in kuşunun sesi mi duyuyorum? Yok gelmedi. Ya Türkiye'de ben gerçekten PlayStation 5'i nasıl denk getirdim buldum.
How do you even begin to build statues this big?
Dwarves are resourceful creatures. Annoying.
Ya cüceler her evrende bir cüceler becerikli,
Resourceful.
I guess they must have been pretty important dwarves.
fark ettiniz mi? Ha geldik yine tipini. Her evrende niye cüceler bu kadar becerikli? Şu parlayan ne?
We can beach over here.
Bu ne?
What's that down there?
Ne buldun lan? Altın buldu. Oha. Tamam, heykelimiz bunu devirecekmişiz. Burada da var. Burada bir de fight'ımız var. Oha, direkt geldi.
Well, here it is. It's gotta have a weak point.
Oo, ağır düşman.
Somewhere.
Ağır düşman bu arada. O zaman biz de ağırız kanka.
At the ready. Need more time.
Topuk. Bayağı şey seviyesi yüksek.
Sorry, can't.
Aa, çok güzel darladı. Ay fena. Ay ay ay, ay, ikisi de güçlü.
I'm ready.
Öldüm.
No, don't leave me alone here.
Bizim bağırışı çok şey değil mi böyle? İdeolojik. Yok. Neyse gelmedi. Kelime aklıma gelmedi. O bağırış böyle için gıdıklıyor böyle. Ölmese de keşke diye. O küçük nereden geliyor? İdeolojik. Lan dur. Bu nasıl oldu ya? Bari şöyle köşeye möşeye çek şunu ya. Ne gitti ortaya çek fight'tayken.
More Draugr? Nista! Almost ready.
Uy, fena yakaladım. Kankam o nasıl vuruş ya?
Ready? Yeah, yeah!
Bu daha da ölümcül.
I'm not ready. Nista!
Abi o damage ne? Lan. Abi canları sıfırlanacak.
All yours.
Oy. Bu arada şu seviyede bile zorluyorsa, bu seviyede bile zorladıysa bizi zevkli.
We are done here.
Çocuk ölümsüz değil, çocuk güzel kaçıyor, hızlı ya. Yine ekranım gitti. Eyvallah sağ olsun. God of Kolok mu be? Woodside hoş geldin. Size burada reklamı bırakayım şöyle şuraya. Şimdi burada ne var? Eyvallah sağ olsun.
His father's grave. Find anything good?
Perhaps.
Father, you're going to bring down that statue, right?
Ne buldu? Altın balta kapı. Oo, epikmiş bu arada. Kuvvet, runik artı 3 kötü ki. Niye bu kadar kötü? 6 6 6 veriyor. Benimkisi 5 5 5 veriyor. Benimkisi upgrade'li ama ondan mı acaba? Thor'un yumruğu da özel pasif varmış. İş yapmaz ki. Her şeyden kaybettiriyor pasif için. Nerede lan? Bir yerde şu kuş var diyecektim. Odin'in kuşu. Ay. Çok kanser bunu tutturmak bu arada ya. Aga be. Vurmamız lazım burada onu. Güzel. Nice. Nice. Şimdi burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bizim geldiğimizde ha değil. Farklı bir tekne var burada. İçeride bir atraksiyon var mı? Yok, güzel. Bu öbürkü taraftan gelmiş demek ki daha demin Keko. Şimdi bu şeyi kıracağız. Nasıl kıracağız?
There it goes.
Aha.
How was he planning on doing this himself?
Baya baya yıkıyoruz heykeli. Allah baya baya yıkıyoruz. Evet, heykel kaldı. Heykel görevini yapıyoruz şu an. Müzik niye durdu? Ben onu anlamadım bu arada.
It looks about ready to topple over.
Bir daha kol gitti. Yok, bir parçası daha var bir yerde. Nerede? Bu taraftaki ayağı mı kaldı? Bu taraftaki ayağı kalmış. Böyle bir ya hak.
Take that, Thor!
Ay GG.
He wasn't so tough.
Gods do not fall this easily, boy.
Güzel.
I know, I know.
Boy.
I was just joking.
Hem de boy sesini takip sesi yapacağım gerçekten.
Nor are they a joking matter.
Sorry.
Tamam, burada işimiz bitti. Göreve gidip teslim mi edeceğiz arkadaşlar?
Father, why did the gods cause so much trouble for us?
Because that is their nature.
But with all that power, you would think at least some of them would try to make life better for people.
Tam muhafazakar baba.
And yet, the gods continue to spread misery. This is life, boy.
Yine şaka olmaz deyip. Gidip teslim mi edeceğiz şimdi göreve? Gidip bakalım. Gidip teslim edeceğiz galiba görevi şimdi. Geç bakayım evlat.
Şaka lan şaka.
Gül diye.
Gül diye.
Gidip teslim edelim bakalım. Müzik niye kesildi? Hiç müzik çalmıyor oyunda. Çalıyordu normalde. Burada PC versiyonu PlayStation 5'te bir kısmını oynamış ben olarak buraları oynadığımı hatırlıyorum sanki. Yazmaz. PlayStation 4'te oynadım pardon. 5'te birazcık baktım. 5'te buralara kadar geldim test için. Ona lan. PC grafikleri daha iyi şu anda. Tabii ama bu PlayStation 5'in grafiklerine geçmeniz için güzel bir PC ihtiyacınız var. O da ayrı bir nokta. Oraya da değinmek lazım. Şu an mesela PC'de 76 FPS civarı veriyor şu an. Gidelim görev verelim.
Bütün sırrı bozdun ya.
Şu an ses efekti çok fazla atmazsanız, YouTube kayıtlı olduğum için mutlaka hoş geldin. Çok fazla ses efekti atmazsanız hani merak edip yani ses efektini deniyorsan çok atma abi, spamlama. Kayıttayım ya YouTube kanalında, o yüzden. Hani merak ettiğin için deniyorsan. Yoksa şey yap. Onu demeyecektin. Şimdi görevi burada aldık değil mi? Aha sandık. Burada ana hikaye, yan hikayelerin çoğunu yaptık. Ana hikaye geride kaldı. Ana hikayeyi başlayacağız. Nereden lan giriş?
Wow, I've never seen a waterfall so big.
Canlı yorum yapıyorlar ya, bitiriyorlar beni ya. Canlı canlı yorumluyorlar ya.
Ha aynen. Görev bak teslime geldik.
You there? Have you destroyed the statue?
Yıktık yıktık reis.
The statue stands no longer, Spirit.
Git şimdi.
Then my bond to this realm is severed, and I am off to find the real God of Thunder.
Aha, Tanrı da onu diyordu.
He will know retribution.
Aha tadacak evet.
My deepest gratitude.
Off he goes.
Allah'ım yarabbim, Allah sabır versin ya.
Brave guy, going to look for Thor on his own.
Cesur adammış diyor. Thor'u aramaya gitti.
He is a fool.
Ne dedi, kaçırdım.
What did the spirit leave us?
An offering to one of the gods.
Can we use it?
No, but perhaps the dwarves can.
Yani acaba ikisi farklı farklı bir şey veriyor acaba? İkisi farklı, iki tane demirci var ya, ikisi farklı şeyler veriyor acaba? Bizim puan level'ımız kaç bu arada? Kaça geldi bizim seviyemiz? 2 daha. 3'e ulaşamıyoruz. Daha gerideyiz bu arada. Daha karakterin güçlen... Ama bir dakika. Biz upgrade yapmadık ki. Bizim birçok şeyimiz gelmiştir mesela. Tabii 10.000 puanımız olmuş mesela şu an. Şunu açmak istiyorum. He bu. Bu çok OP. Bu çok OP evet. Bunu kesinlikle açmak istiyorum. Bu ne? Çok hoşuma gitmedi. Yine ekranım gitti. Geldi. Bu ne? Bak elle depar atarken farklı skill atıyor. Çıplak kalkan çarpışı yaparak R2. Düğmesine basalım. Bu iyiymiş bu arada. Bu R1, bu arada R2. Kaç puan? Bunları açalım ya. Bunlar güzel skill'ler bu arada. Bir de şeye bakalım. Silah yeteneklerine. Depar atarken sıçrama saldırısı. Bunu açabiliriz ya. Hadi devam. Güzel skill'ler açtık. O skill'leri açmamız puan olarak yükseltiyor mu şey? Yükseltmiyor galiba. Eşya olarak yükseliyorsa.
Biz geldik.
Hey, Brock.
Tyr would have been pleased as peaches knowing these offerings were being turned to armor.
Did you know him? What was he like?
Never you mind, boy. Tyr's dead. Best not to dig up the past.
The dwarf speaks wisely, for once.
Hı? Bunlar hep dalga geçiyor birbiriyle.
What's it gonna be this time?
Bilek zırhı. Oğlum artı 15 savunma ne? Çok iyi. Bunu yapalım aga.
I'm sure your winning smile's armor enough, but why take chances?
Rengi biraz bok gibiymiş ama olsun, çaktırmayın. Bilek zırhı. Geliştiremiyoruz. Sağlam bilmem ne çeliği istiyor. Bu da yeni gelen şey mi kabza? Takılı mı ki bu şu an? Şu an takılı olan bu değil ki. Başka bir şey takılı.
Right. Lots of luck.
Biz parçalara hiç bakmamışız burada. Zırh. Şu an bu takılı. Buna mühür takabileceğiz. Yok, şu an bu takılı, buna mühür takacağız bir de. Şans veriyor, soğuma veriyor. Yanma hasarına direnç veriyor bu arada. Çok iyi bu arada bu. Bayağı iyiymiş yanma hasarına direnç olayı. Çocuk da zaten takılı. Biz neye bakacaktık? Bir şey daha bakacaktık. Silah mı bakacaktık? Silahın şeyine aynen. Ne farkı var? Yani bendeki daha iyi gibi aslında ya. Neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğerki bölümde görüşmek üzere diyelim.